Zor görevlerin adamı Süleyman Ahmed Ağbariye. Ümmü'l-Fahm'dan buğday tenli bir adam. Çiftçi bir ailenin çiftçi çocuğu. Kökleri ve huyları tam bir Filistinli olan ve her hareketinde İslami ahlakı görülen bir adam. Daima güler yüzüyle ümmetin sıkıntılarını omuzlarına yüklenmiştir ve asla başka bir şeyle ilgilenmez. Onu hala her durumda şunu derken bulursun: Allah'a tevekkül et ya şeyh. İşte zor görevlerin adamı Süleyman Ahmed Ağbariye'nin yaşam öyküsü. Süleyman Ahmed Ağbariye 1957 yılında Ümmül Fahm'da doğdu. Öğrenimini burada tamamladı. Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldu ve Ümmül Fahm'da El Meydan Mahallesi'nde bulunan kliniğinde çalıştı. Her zaman gösterdiği fedakarlık ve gayretiyle tanındı. Beldesinin evlatlarından ve komşu köylerden birçok ihtiyaç sahibini ücretsiz olarak tedavi etti. Hizmetleri karşılığında onlardan sadece dua istiyordu. Bana sadece dua edin der ve tebessüm ederdi. Başladığı andan itibaren İslami harekete katıldı. Vaktini, tecrübesini, çabasını ve malını bu yolda sarf etti. Birçok hayır ehlini de bu yola yöneltti. Bu yolun en büyük örneklerinden biriydi ve hala da öyledir. Ümmül Fahm'daki ve bölgedeki İslami hareket liderlerinden olan arkadaşlarıyla birlikte aktivistlerden oluşan geniş ve kalabalık bir kitle oluşturdu. Bu kitleden birçoğu İslami çalışma alanında simge ve parmakla gösterilen kişiler oldular. Yol arkadaşlarından biri de 2015 yılında yasaklanıncaya kadar İslami Hareket'in lideri olan Şeyh Raid Salah'tı. İslami Hareket lideri Süleyman Ahmed Ağbariye, 7 Ocak 2021 Perşembe günü hain bir saldırıya uğradı ve göğsünden, karnından ve bacaklarından yaralandı. 1000 kişiye bedel olan bu adam zulme karşı koyarak, mazlumları savunarak, esirlere destek olarak, birçok alanda çalışarak ve hizmet ederek neredeyse ülkesinde ulaşmadığı ve isminin kazınmadığı bir köşe bile bırakmadı. Doktor Süleyman Ahmed Ağbariye, Filistinli kardeşlerinin dertlerini omuzlarında taşıdığı gibi kalbinde de taşıyordu. O sloganlarla yetinmedi. Bilakis İslami çalışmalardaki kardeşleriyle beraber atılan sloganları pratik sahalarda gerçekleştirdi. Mescid-i Aksa davasını en öncelikli meselesi yaptı. İşgalci İsrail tarafından faaliyetleri yasaklanan 1948 Filistin İslami Hareketi'nin Kudüs ve Mescid-i Aksa sorumlusuydu.
Aynı zamanda birçok yardım derneği ve kuruluşun başkanlığını yaptı. Filistin içinde dini, insani, ekonomik ve toplumsal olarak kalkınmayı hedefleyen birçok etkinlik ve faaliyetin gerçekleştirilmesine öncülük etti. Bireyi ve toplumu kalkındırmak için kendi malını da Allah yolunda sarf etti. Bir gün bile halkına ve ümmetinin davasına hizmetten geri kalmadı. Mukaddes mekanların ve vakıfların onarılması için gerçekleştirilen bütün faaliyetlere katıldı. Yerel çalışmalarla da yetinmedi çünkü o zor görevlerin adamıydı. 1995 Savaşı'nda Sırpların hedef tahtasında olan Müslümanlara destek olmak için Bosna Hersek ve Kosova'ya gitti. Kudüs ve Mescid-i Aksa'ya destek toplamak için İslam dünyasının çeşitli yerlerindeki kuruluşlarla iletişime geçti. 2001 yılında daha önce yardımcısı olduğu Şeyh Raid Salah'ın istifasından sonra Ümmü'l-Fahm Belediyesi'nin 8. başkanı oldu. 2003 yılında Şeyh Raid Salah ve daha sonra yasaklanacak olan İslami Hareket'in bir grup aktivistiyle beraber tutuklandı. Yaklaşık 2 yıl hapiste kaldı, ardından da defalarca gözaltına alındı. Bunlardan en sonuncusu 2017 yılında yaşandı. Aksa Aşıkları davası kapsamında İslami ve insani çalışma alanındaki kardeşleriyle beraber gözaltına alındı. İşgalci İsrail kurumları tarafından her zaman takip edildi ve baskıya maruz kaldı. Halkına hizmet etmedeki rolünün engellenmesi ve zarar görmesi için birçok defa istihbarat ve polis birimleri tarafından sorguya çağrıldı. Yıllarca Mescid-i Aksa'dan ve Kudüs şehrinden uzaklaştırıldı. Hala Filistin dışına seyahat etmesi yasaktır. Diş hekimliği görevini yapması için elinde bulunan ruhsat siyasi sebeplerle donduruldu. Bütün bu baskı ve sıkıntılara rağmen zor görevlerin adamının yüzünden tebessüm hiç eksik olmadı. Bu hal ve hareketleriyle adeta kendisine baskı kuranlarla alay etti. Ne istiyorsanız yapın. Biz ümmetimizin en öncelikli davası olan Kudüs ve Mescid-i Aksa uğrunda hizmet etmeye devam edeceğiz. Hiçbir şey bizi bu davadan uzaklaştıramaz. Allahu Teala'ya kavuşuncaya dek bu yoldan dönmeyeceğiz. Her alanda çalışırken gördüğümüz İslami liderlerden olan Doktor Süleyman Ahmed Ağbariye'yi Mescid-i Aksa'daki oruçlu Müslümanlara ve yaşlılara veya uzun hac ve umre yolculuklarındakilere şefkatle yemek yedirirken de bulabilirsiniz. Her zaman hastaları ve özgürlüğüne kavuşan esirleri ziyaret ederdi. Allah yolunda kendi malını da sarf etti. Eğer karşılaşırsan sana tebessüm eder, elini sıkar, şefkatle sarılır ve şöyle der: Allah'a tevekkül et ya şeyh. Allah'ım, Doktor Süleyman Ahmet'e şifa ver ve onu ailesine ve sevenlerine sağ salim kavuştur.